Şimdi varise gelecek olursak, biraz da bize varisi anlatabilir misiniz?
Evet.
Nedir varisin belirtileri nedir? Kadınlarda mı daha çok görülür, erkeklerde mi daha çok görülür?
Yani kadınlarda görülme kadınlarda görülme sıklığı daha fazladır.
Nasıl ortaya çıkar?
Ayakta çok duran insanların çok dikkat etmesi gerekiyor. Ailesinde e, hemoroid problemi olan insanların sürekli çok çok tüketmeleri gereken şey zeytinyağıdır. Hı. Hatta eğer alabiliyorlarsa sabah aç karnına bir kahve fincanı veya bir kahve fincanı yarısı kadar içmeleri gerekiyor. Bunu bal pekmezle karıştırarak da alabilirsiniz. Veya sabah bir ekmeğe batırarak şöyle şu kase büyüklüğünde zeytinyağı tüketmenizi tavsiye ederim. Sindirim sistemine ayrıca fayda sağlayabilecek bir tavsiyem daha olacak. Bu kesinlikle bunu tüketen insanlarda hemoroid oluşmaz. Kuru inciri zeytinyağına batırın ve her sabah beş incir tüketin. Değil hemoroide, ben bunu çok sık tüketen insanların kansere dahi, bağırsak kanserine dahi yakalanmayacağını iddia ediyorum ve e, savunma sistemini güçlendirmek adına, sindirim sistemini güçlendirmek adına mükemmel bir şeydir. Hocam çok çok daha iyi bilir.
E boşuna estağfurullah.
İncir ve üzüm başlı başına bir ayettir.
And içilmiş bir şey. Sure adıdır.
Allah'ın, Allah-u Teala'nın üzerine yemin ettiği gıdalardır. Bunlar gerçekten çok çok değerli gıdalardır. Kuru inciri zeytinyağına batırarak her sabah beş tane tüketin.
Onların içine göbeğini azıcık damlatıp zeytinyağı değil mi?